Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde personel notlarını ekleyebileceğimiz, kişiye özel belge oluşturma ve mail atma gibi işlemleri yapabileceğimiz sonuç işlemleri sayfamızın tasarımını yapacağız. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle. Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizde yeni bir dersimizde hepinize tekrar merhaba. Daha önceki derslerimizde katılımcı listesi ekleme işlemlerimizi, imza listesi oluşturma işlemlerimizi ve sınav mail gönderme işlemlerimizi yapmıştık. Şimdi ise sonuç işlemlerimize geldik. Burada sınav sonuç verilerimizi girebileceğimiz, sonuç belgelerimizi oluşturabileceğimiz, sonuç listesini oluşturabileceğimiz ve sonuç maillerimizi kişiye özel olarak gönderebileceğimiz bir arayüz tasarlayacağız ve tabii ki kursiyerlerimizin sınav verilerini girebileceğimiz bir de veri tabanı tasarlayacağız. Buradaki arayüzümüz işlem sayfasındaki arayüzümüze bir hayli benzer olacak ama buradaki verilerin bir kısmını eklemeyeceğiz. Şimdi öncelikle bir adet arayüzümüz için bir sayfa açalım ve ismine sonuç diyelim. Sonuç işlemlerini yapacağımız için bir de veri tabanı sayfamızı açalım, oluşturalım yeni bir sayfa. Buraya veri tabanı 3 de diyebiliriz. Veri tabanı sonuç anlamında VTS de diyebiliriz. Biz VTS diyelim. Yani sonuç verilerini tutacağımız veri tabanı anlamında. Şimdi burayı tek tek tasarlayalım. Yani buradan doğrudan kopyalamadan adım adım tasarlayalım. Şimdi öncelikle bize nasıl bir şey lazım? Bu şekilde kursiyerlerimizin bilgilerinin olacağı bir satır lazım. Tek tek yazmadan önce arka plan rengimizin tamamını değiştirelim. Tamamını değiştirmek için Ctrl A'ya basabiliriz veya daha pratik ve daha garanti yol olarak buraya tıklayabiliriz. Arka plan rengimizin tamamını değiştirelim ve yazı eklediğimiz zaman da yazılarımızı görebilmek için yazı renginin tamamını beyaz yapalım. Şimdi burada olduğu gibi yine 20'den başlayalım. SN, hatta şöyle yapalım. SN, TCNO şu şekilde kopyalayabiliriz. Renklendirmeyi ve diğer düzenlemeyi birlikte yapabiliriz. Şimdi burada bize hangi bilgileri lazım? Burada bize Kişinin kim olduğunu tabii ki ayırt edebilmemiz ve karışıklıkları önleyebilmemiz için TC kimlik numarası ve sicil numarası lazım. Bu arada sonuç maili ve sınav sonuç belgesi oluşturma işlemlerimizi yine işlem sayfası üzerinden yapacağımız için bu bilgilerini almamıza gerek yok. Hatta burada TC kimlik veya sicil numarası da kalabilir ama biz almış olalım. Sonuca gelelim. Şu şekilde tıklayalım. Şimdi renklerimizi tek tek yapalım. Arka plan rengimizi, yazı karakterimizi Times yapalım. Siz tabii ki arzu ettiğiniz gibi farklı karakterler yapabilirsiniz. Şu şekilde aralarımızı biraz açalım. Hücre kenarlıklarımızı da yine aynı şekilde arka plan rengimizle aynı yapalım. Evet, buradaki verilerimizi ortalayalım. Bize buradaki bilgiler yeterli. Bir üst tarafa gelelim. Bunlar hatırlayacağımız üzere aslında kayıt sayfamızda eklediğimiz verilerdi. O yüzden aslında bunlara işlem sayfasında da ihtiyaç duymuyoruz. Arzu edersek burayı gizleyebiliriz ama işlem sayfası normalde de kullanacağımız bir sayfa olmayacağı için bu şekilde kalabilir. Çok problem değil. O yüzden bir üst tarafta bize sınav verileri gerekiyor. O yüzden sınav verilerimizi kopyalayarak aynen yapıştıralım ki tek tek yine eşitlemek durumunda kalmayalım. Burayı biraz daha yukarıya da alabiliriz. Yapıştıralım bu şekilde. Tabi verilerimiz doğal olarak değişti. Çünkü burada biz formülleri kopyalayıp başka bir yere yapıştırdığımız zaman gördüğümüz üzere daha önce sabitlememiş olduğumuz formüller de aynı oranda kaymış oldu. Şimdi bunu engellemek için buraları sabitleyebiliriz. Evet, bu işlemimiz de tamam. Şimdi işlem tarafımıza gelelim. Burayı aynen kopyalayıp yapıştırabiliriz. Yeniden tek tek eşitlememiz vakit kaybı olacaktır bizim için. Kaçtaymış? 9 ama normalde sınavda kaça almıştık? Yine 9'muş, evet. 9'a aynen yapıştıralım. Sayfamızın ismi 5'teymiş. Sayfamızın ismini de buraya yazalım. Şu şekilde tabii öncelikle birleştirelim. Aralığımıza bakalım ne kadarmış. 60. 60'a ayarlayalım.
Daha sonra da eşittir. Burası neydi? Sonuç işlemlerimiz. Veri sayfamıza gelelim. Veri giriş sayfası, sonuç sayfası. Enter'a tıklayalım. Evet, yine aynı ayarlamaları yaptık. Şimdi sayfa için bize zannediyorum burası yeterli olacaktır. Bir de soy isimden sonra notları gireceğimiz bir alanımız olacak. Bu yan tarafımızda da menü, işlem menüsü seçeneklerimiz olacak. Burada bir takım butonlar olacak ve biz o butonlara basarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi buna göre tekrar planlamamızı yapalım. Şurayı mümkün olduğunca azaltalım. Daha sonra da şu sayfalarımızı, sayfa isimlerimizi biraz kaydırabiliriz. Şu şekilde genişletelim. Şuradaki genişliği buna göre ayarlayabiliriz. Şimdi buraya bir eğer şartı ekleyelim. Eğer burası boş ise boş kalsın, değilse 1'e eşit olsun. Burası da aynı şekilde. Eğer burası boş ise boş kalsın, değil ise bir üst taraf artı 1 olsun. Burayı 70'e kadar indirelim. 50 kişilik kapasitemiz olduğunu düşünerek. Ve buradaki renklerimizi değiştirelim. Şimdi burada biz manuel veri girmeyeceğimiz için arka plan rengini şu şekilde farklı bir renk yapabiliriz. Tamamen bu şekilde de bırakıp sadece yazı karakterini değiştirebiliriz ve ayırt edebilmek için de sadece şöyle en alt satırımızın altına bir çizgi bırakabiliriz. Nereden başlayıp nerede bittiğini görebilmek için. Ama buraya notları gireceğimiz için buranın arka planını beyaz yapalım. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi programımızda bu tür standartlar belirlememiz faydalı olacaktır. Yani beyaz arka plan var ise bir yerde buraya veri girilebilir demektir şeklinde standartlar koyarsanız hem daha profesyonelce olacaktır hem daha şık ve hoş olacaktır. Burayı biraz açabiliriz ama buranın arka plan rengini biraz daha açık renkte yapabilirsiniz. Ona ilerleyen zamanlarımızda bakalım nasıl bir şey yapmamız daha uygun olur.
Şimdi şuranın tasarımını da tamamlayalım. Eksik bırakmışız. Bold yapalım. Biraz büyütelim. Arka planını bu şekilde istediğimiz gibi yapabiliriz. Yazı karakterimizi, yazı fontumuzu da bu şekilde değiştirebiliriz. Artık tamamen sizin zevkinize kalmış. Burası tasarım tamamen görecelidir. Ayarlar kısmımızı genişletelim. Raporumuz zaten bu şekilde. Üst tarafı da çizelim. Tamamdır. Şimdi hangi butonlarımız kaldı? Şu an görünürde herhangi bir şey yok. Şurayı çok kullanmayacağımız için şimdilik gizleyelim. İhtiyacımız olursa tekrar aktif hale getiririz. Şimdi burada biz hangi işlemlerimizi yapacağız? Yani hangi butonlarımızı oluşturmamız gerekiyor? Öncelikle burada not ekle butonumuz olacak. Şu şekilde tasarımımızı tamamlayalım. Biraz küçültebiliriz. Daha şık duracaktır. Çerçevesini bu şekilde yapalım. Birer boşluk bırakarak aşağı doğru inelim. Birkaç menü daha ekleyelim. Şimdi şurada biz hangi işlemleri yazmıştık? Not ekleme işlemleri, sonuç belgesi oluştur, sonuç listesi oluştur, sonuç maili gönder. Sonuç belgesi oluştur, son veya rapor oluştur da diyebiliriz. Buraya da mail gönder diyelim. Bir de tüm verilerimizi silmek için bir temizle butonu koyalım. Yani bastığımız zaman buradaki verilerin tamamı silinsin. Süreç içerisinde ihtiyaç duyarsak gerekli daha başka eklemeleri yapabiliriz. Sınav sayfamıza tekrar gelelim. Görünüşte bir eksiğimiz gözükmüyor. Veya buraya sadece belge oluştur da diyebiliriz. Daha kısa olacaktır. Ne kadar kısa olursa o kadar iyi. Şimdi burayı tamamladık. Şurayı yeniden küçültelim. Hatta iki sütunumuzu daha küçültelim. Çünkü burada farklı bir şey yapacağız. Biraz daha küçültmemizde fayda var. Şimdi burada öncelikle bir şunları da aynı şekilde genişletelim.
Arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Buradaki sınavın notları eklenmişse burası şu şekilde mavi olacak. Eklenmemişse kırmızı veya daha başka bir renk olacak. Şimdi programımıza bunu yaptıracağız. Sayfa tasarımımız genel olarak bu şekilde. Verilerimizi ekledikçe veya işlemlerimizi yaptıkça ihtiyaçlara göre gerekli ayarlamaları, değişiklikleri yaparız. Sadece şurada şu şekilde bir ayarlama yapalım. Giriş sayfamızı biraz genişletelim. Veri giriş sayfası, rapor ayarlar da bu şekilde gözüküyor. Şöyle genişliğini ayarlayalım. İhtiyaç duyarsak yeniden gerekli düzenlemeleri yaparız. Şimdi bundan sonraki işlemlerimiz için kod yazmaya başlayacağız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.